Beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi bir Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yirmi bir. İnsanlığın ilk atası ve ilk peygamberi Hazreti Adem'in, A S S, vefatından bir süre sonra insanlar Allah'ın, C C, emirlerini yerine getirmemeye başladılar. İnsanların büyük bir kısmı ibadetlerin yalnız Allah'a edilmesi gerektiğini unuttular, şeytanın aldatmalarına uydular. Allah'ın, C C dışında bir varlığa ibadet etmek için arayışlara girdiler. Allah'tan, C C başka varlıklardan yardım istiyor, medet bekliyorlardı. Onlara dua ediyor, kurbanlarını onlara adıyorlardı. Bu şekilde ibadet etmek onlara daha kolay geliyordu. Yüce Allah'ın, C C, Hazreti Adem, A S S, aracılığıyla gönderdiği buyrukları unutulmuş, bir kısmı ise değiştirilmişti. İnsanlar putlara inanmaya ve onları Allah, C C, ile kendi aralarında aracı yapmaya başlamışlardı. Hazreti Nuh, A S S, böyle bir dönemde dünyaya geldi. İnsanların Allah'ın, C C, emirlerinden uzaklaşması onu üzüyordu. Allah, C C tarafından Hazreti Nuh, A S S, peygamber olarak görevlendirildi. Kendisine verilen bu görev üzerine çevresindeki insanları uyarmaya başladı. Onlara Allah'ın, C C dışındaki varlıklara tapmalarının yanlış olduğunu anlatmaya çalıştı. Tevhid inancından ayrılmalarının kendilerine çok büyük zarar vereceği konusunda onları uyardı. Aksi takdirde büyük bir azaba uğrayacaklarını ve bundan korktuğunu söyledi. bir. Bu uyarıları karşılığında insanlardan bir menfaat beklemediğini, Allah'tan, C C, korkmalarını ve ona itaat etmelerini istedi. iki. Toplumun ileri gelenleri Hazreti Nuh'u, A S S, küçümseyerek ona tepki gösterdi. Kavminin ileri gelenleri ona, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Bizden basit görüşle hareket eden alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Üstünlüğünüzü de görmüyoruz. Sizin yalan söyleyen kişiler olduğunuzu görüyoruz. üç. Diye karşı çıktılar, değerlendirelim H. Nuh A S S, vefat etmeden önce iki oğlunu yanına çağırdı ve onlara şöyle dedi. Size iki şeyi emrediyor, iki şeyi de yasaklıyorum. Allah'a, C C, ortak koşmayı ve kibirlenip büyüklenmeyi yasaklıyorum. Size la ilahe illallah, Allah'tan, C C, başka ilah yoktur, demenizi emrediyorum. Çünkü gökler, yer ve bu ikisi arasındakiler bir kefeye, la ilahe illallah sözü de bir kefeye konsa la ilahe illallah sözü hepsinden ağır gelir.
Gökler ve yer bir halka olsalar da la ilahe illallah ifadesi onların üzerine konsa onları çatırdatır ve kırar. Bir de size Sübhanallahi ve bihamdiho, onu överek her türlü eksiklikten tenzih ederim, demeyi emrediyorum. Çünkü bu söz her şeyin duasıdır. Her şey onunla rızıklandırılır. Ahmed bin Hanbel, Müsned, C iki, S, iki yüz yirmi beş, bu metinden çıkardığınız mesajları arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Şirk ve kibir yasak. Hazreti Nuh, A S S, oğullarına Allah'a ortak koşmamayı ve kibirlenmemeyi yasaklamıştır. Tevhid önemli. La ilahe illallah sözü, tüm varlıkların üstünde bir değere sahiptir ve tevhid inancı önemlidir. Hamd ve tenzihi övgü, Sübhanallahi ve bihamdiho ifadesi, Allah'ın eksiksizliğini ve yüceliğini överek ifade eder. Bu sözün her şeyin duası olduğu vurgulanmıştır. Dua ve Allah'a teveccüh. Bu metin, dua etmek ve Allah'a yönelmek gerektiğini vurgular. Tevhidin ağırlığı, La ilahe illallah ifadesi, gökler, yer ve her şeyin üzerinde büyük bir ağırlığa sahiptir. Tevhid inancı tüm varlıkların üzerinde yüce bir gerçekliği temsil eder. Kısacası, bu metin Allah'a tevhid inancını vurgular, şirki ve kibri yasaklar, dua etmenin önemini ve Allah'a yönelmenin gerekliliğini öne çıkarır. beşinci Sınıf Ata Yayıncılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yirmi bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.